Adana'nın Ceyhan ilçesinde afet konutları tamamlandı. Depremzede aileler için depreme dayanıklı ve güvenli konutlar inşa edildi. Ailelerse yeni evlerine yerleşti.
Diyorlardı ki bu konutlar yapılmaz. Ben dedim ki biz Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Bizim konutlarımızı yapacak, teslim edecek bir yılda. Hakikaten de bir yıl olmadan konutlarımıza yerleştik.
Normal şartlarda imkansız bir şey başardılar senesi dolmadan. Evin anahtarını aldım. Burası tamamen hayal ettiğim gibi. Hatta yıllar önce yazdığım bir kağıtta da duruyor bu. Yani o kağıda 3+1, tek balkonu olan, kileri olan bir ev yazıyorum. Şu an ben o evde oturuyorum, şükürler olsun.
Burada da bizim evimiz olacak diye ümitleniyorduk tabii ki. İnşaatların yapımını gördükçe mutlu oluyorduk.